Emre Timur'a bırakacağım sözü. Emre, galiba sen yangının söndürüldüğü noktalardasın. Ne aşamadayız? Çalışmalar devam ediyor mu? Sözü sana bırakalım.
Evet, dün saat on iki buçuk sıralarında başlayan orman yangını hala sürüyor. Tabii büyük bir yol kat edildi. Dünden bu yana çok ciddi anlamda bir çalışma var. Şimdi Emrah Kahraman size öncelikle bulunduğumuz yeri göstersin. Biz Datça'nın Mesudiye Mahallesi'nin e, Damarası mevkiindeyiz. Yani e, me- yangının meydana geldiği noktanın yukarı kesimlerindeyiz. Tabii buraya çıkmak e, biraz güç oldu. Burada ekipler canla başla mücadele ediyor. Durum şöyle ki, dün saat on iki otuz sıralarında başlayan yangın tabii saatte altmış kilometre hızla esen rüzgara karşın daha da büyüdü. Büyüdü ve yine Mesudiye köyü çevresinde Zeytincik, Döşeme mevki, Hayıtbükü ve Ovabükü mevkilerine yayıldı. Tabii peşinden çok sayıda ekipler buraya geldi. Şöyle ki bakın, on uçak, yirmi helikopter, yüz elli arazöz, on dokuz su tankeri, yirmi dokuz iş makinesi ve bin yüz otuz sekiz personelle destek verildi. Tabii bu ilerleyen saatlerde arttı. Biz sabaha karşı buraya geldik ve e, buraya geldiğimizde e, çevre illerden çok sayıda da yine ekipler geliyordu. E, tabii onların da gelmesiyle e, geceden bu yana mesai yapan ekiplerin e, değişimleri oldu. Şimdi buraya tabii yeni ekipler geldi. Buradaki çalışmadan bahsedelim. Şimdi helikopterler bir yandan, yirmi helikopter on uçaktan bahsettik. Onlar bir yandan söndürme çalışmalarını havadan yapıyorken tabii kara ekiplerinin de yangının başladığı mevkilere girmesi gerekiyor. Orada ciddi bir çalışma devam ediyor. Çünkü helikopter ve uçakların desteği çok büyük ölçüde, ancak kara ekiplerinin de girmesi çok büyük önem arz ediyor. Tabii çok sayıda paletli ekskavatörler geldi. Bu demir paletli araçlar ormanlarda emniyet şeridi açtılar ve bu açılan emniyet şeritleriyle yangının diğer bölümlere sıçraması da engellenilmeye çalışıldı. Tabii bu bahsettiğimiz araçlar paletli yirmi iki otuz ton arası yaklaşık ve yine tekrarlayalım, emniyet şeridi açtı bu araçlar. Ee, tabii bu yola gelirken Datça merkezden, e, Datça merkezden e, bu noktaya, Mesudiye'ye gelirken de tabii yol civarında çok büyük önlemler alınmıştı. O neydi? E, yol kenarında uzanan o kızılçam ormanları kesildi. E, elektrikli testerelerle ve çeşitli iş makineleriyle devrildi ve e, ormana doğru yatırıldı. Neden? Çünkü eğer yola sıçraması durumunda yine ekiplerin geçiş güzergahı tehlikeye girmesin diye. Tabii bu bulunduğumuz yer bir rampa. İşte görüyorsunuz ekipler de burada değişim yaptılar. Dinleniyorlar. Tabii dünden bu yana aralıksız mücadele ediyorlardı. Bakın size Emrah Kahraman'la beraber gösterelim. Şimdi <clears throat> burada yangın söndürme hortumunu görüyorsunuz. Bakın bu hortum Bu hortum yaklaşık e, yedi yüz metre yedi yüz metre yukarıya kadar gidiyor. Tabii geçtiği güzergah çok zorlu. Rampa ve taşlardan oluşuyor ve bu noktaya kadar yedi yüz, en az aşağıya doğru da bir üç yüz metre, yaklaşık bir kilometrelik bir hortum. Yani buraya e, arazözler ve iş makineleri giremiyor ve giremediği için evet e, bir yandan helikopter seslerini duyuyorsunuz. Onlar e, ciddi bir çalışma yapıyorlar, çok büyük bir destek veriyorlar ancak dediğimiz gibi kara ekiplerine girmesi gerekiyor ve işte bu hortumlarla e, cansiperhane bir mücadele veriliyor. Metrelerce yukarıdan ekipler bu hortumları e, kontrollü bir şekilde aşağıya doğru suyu götürebilmek için mücadele ediyorlar. E tabii şimdi şu hemen sağımıza doğru döndüğümüzde çam ağaçlarını görüyorsunuz. Bakın bu çam ağaçları tabii görüş mesafemizi kapatıyor. Ancak e, yaklaşık yüz elli metre, iki yüz metre aşağısında e, soğutma çalışmaları bu bölgede devam ediyor. E, tabii soğutma çalışmaları devam ediyor. Bu saydığımız diğer mevkilerde de aynı durum geçerli. Yani <clears throat> Datça'nın e, Mesudiye köy mahallesinde bahsettiğimiz, tekrarlayalım, Zeytincik, Mesud, e, Zeytincik, Döşeme mevki, Hayıtbükü ve Ovabükü mevkilerinde çok sayıda ekip şu anda e, mücadele ediyorlar. Bakın işte e, bu hortumla beraber aşağıya su gidiyor ve orada yine çok sayıda ekip var. Onlar soğutma çalışmalarını yapıyorlar. Tabii uçaktan ve helikopterden e, atılan sular çok ciddi bir etki yaratıyor. Bu gece de e, iki gece görüş e, sistemine sahip özel helikopterler havalandı ve gece boyunca burada çalışmalarını sürdürdüler. E, onların çalışmalarında evet çok ciddi bir, tekrarlayalım, e, yol kat ediliyor. Ancak kara ekiplerinin girmesi çok önemli. Onlar girdiği zaman bakın şu an adımımızı attığımız yer aslında köz. E, bazı yerlerde ayağımızın altında hala sıcaklık hissediyoruz. Bakın hemen şuraya dönelim. Ve bu şekilde birçok noktada yine közler var ve bu közlerin alevlenip tekrar e, yangına, yangını devam ettirme olasılıkları var. İşte bu da ekiplerin işini çok zorlaştırıyor. Şundan bahsetmek istiyorum. Ekipler genellikle şunu gözlemledim az evvelde. E bakın bir iğne ucu kadar bir alev görseler ayaklarıyla, elleri, yani bir şekilde onu söndürmeye çalışıyorlar. Çünkü e, burası çok tehlikeli. Bakın kızılçam ormanlarından bahsediyoruz ve bu kızılçam ağaçları e, çok ciddi bir şekilde yanıcı güce sahip ve en ufacık bir alev parçası bile yanmayan ağaçları yakabilir ve çok büyük daha bilançoya sebep olabilir. Hemen sağ tarafımızda yine helikopterler de e, şu an çalışıyor. Şu an itibariyle on iki helikopter bölgede, e, bu bölgede çalışıyorlar ve aralıksız şu an e, su takviyesi yapıyorlar. Yine peşinden bir tane daha geliyor. E, tabii karadan dev ekipler, e, havadan da helikopter ve uçak destekleriyle yangına ciddi bir müdahale ediliyor. Tabii Mesudiye Mahallesi'nde e, evler boşaltıldı. Yaklaşık iki bin dört yüz kişi tahliye edildi. Yine biz sabah saatlerinde saat beş civarında bölgeye geldik ve gelirken de yine geride, geride kalanlar vardı. Onlar da hala tahliyeye devam ediyorlardı. Tekrarlıyorum, yani yüzlerce kişi şu an bölgeden çekiliyorlar. E, tabii sadece itfaiye ekipleri yok. E, arama kurtarma ekipleri, AFAD, beraberinde Orman tabii Orman Genel Müdürlüğü ekipleri ve birçok e, sivil e, toplum örgütü de burada desteğe geldiler. Jandarma e, ve yine e, Türk Silahlı Kuvvetleri'ne ait birlikler, beraberinde polis ekipleri de burada. T O M araçları da burada. E, bazı kritik noktalarda nöbet tutuyorlar. E, tabii şu an itibariyle evet sabah saatlerinde yangının, e, rüzgarın etkisi azaldı. Ancak önümüzdeki saatlerde e, artabilir. E, meteorolojinin tahmini saat sekizden sonra artacağı yönündeydi. Ancak şu an hala e, çok büyük bir e, şans diyelim e, ve rüzgar şu an e, iyi bir şekilde esmiyor diyelim. E, ancak tabii e, bu bölgenin halkı da çok iyi biliyor ve onlarla da konuştuk. Datça'da hani rüzgarın esip e, şiddetini artırıp azalacağı zamanlar pek belli olmuyor. E, bunun için tabii e, sonuna kadar önlem alınıyor. Yani en ufak bir yangın noktası bile kontrol altına alınıyor. İşte helikopterler, işte biliyorsunuz e, tonlarca yüklü suyu boşaltıyorlar. Tabii burada çok ciddi bir duman var. E, çok ciddi bir duman var. Tüm vadileri, tüm vadiyi aslında duman kapladı. Aslında buradan baktığımızda denizi görmemiz gerekiyordu. Ege ve Akdeniz'in birleştiği nokta Datça. Evet, buraya e, Türkiye'nin en batı ucu. Buradan denizi görmemiz gerekiyordu ancak tabii dumanla birlikte bırakın burayı, yani yaklaşık yüz metre ilerimizi dahi görmekte e, güçlük çekiyoruz. Tabii yangınla e, mücadele tekrarlayalım sürüyor. E, büyük bir yol kat edildi dün geceden bu yana. Tabii saat on ikiden sonra rüzgarın hızının düşmesi de ekiplerin çok büyük yararına oldu diyelim ve sözü tekrar e, yangın bölgesinden size bırakalım.